Aşk hududunda devraldım ben bu nöbeti. Adem babamın hatasını çekmeye geldim. Yoldaşım hava yarı yolda bıraktı beni. Yay gibi gerildim, ok gibi attılar beni. Yapma çiçekler yazıldı hizama. Elimi bıraktı içi boşalan bayramlar, seyranlar. Ruhum çıplak, mevsimlerdir benim giysim. Çocuklar üşürken bir şey anlamam ben bu yaşadığımdan. Ben de gizem bıraktı hummalı baharlar, karlarla örtülüdür içimdeki o mevsim. Bulutları eritecek kadar efkarım, yağmuru çağıracak kadar dağlarım var benim. Güneşin kökü bende, baş ağrısı gibi içimde çınlayan çocuklar bu yaşa erdirdi beni. Vakti kalmadı aşkın, ay ışığında gitti bütün parlak sevişmeler. Şimdi anladın mı bu Adem oğlunun neyin nesi? Ki sevişmelerden sonra bize bir şey çarpar, eğrilirdi yüzümüz. Belki de hiç bilemedik hayatla öpüşmeyi. Hatalara alıştım, uğultulara gömülü, hayatın kırgın aksi, her bakışta bir yangın başlar aynalarda, her bakışta bir yangın başlar aynalarda.